Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere bir şey yapıyorum, alışveriş videosu. Çok bir alışverişim yok. Şu poşetlerdeler. İki poşetim var. Bu poşet dolu, bu da var. Saat şu anda 12 oluyor. 12 civarı bir şey var. İlk önce şu kırmızı poşetten açayım. Bunu Barja'dan aldım. Şöyle, oh, durun. Çok zamanım yok. Şöyle yeme şey aldım kendime. Spor ayakkabı aldım kendime. Şurada numarası falan göstereyim. Ben bunları hepsini Bulgaristan, Razgrad'dan aldım. Bulgaristan'dan daha doğrusu. Çünkü ben Bulgaristan'da yaşadığım için. Bir şeyini göstermek zorunda istiyorum. Şöyle arkadaşlar, burada bir gül var. Şöyle çok güzel, kara beyazlı. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Öbürü de olmuş yere. <laughs> Özür dilerim sesten. Ten. Arkadaşlar bunları neden böyle koyuyorum? Bunlar yıkanıyorlar çünkü. Evet, böyle poşetlerde yıkanıyorlar. Şöyle ben hangi markadan aldım? Şöyle markası Lilia'dan aldım. Şurada dursun. Şimdi arkadaşlar bunları da Daiso'dan aldım. Şöyle bir tay daha doğrusu annemin. Burada ne kadar harcamıştık? Burada şu Kitayski'den harcadık. 29 lev 96 santim arkadaşlar. Şöyle fiş. Şöyle yakınlaştırayım fişin. Ters mi tutuyorum? Hayır. İlk tayt kimin bakayım ben? Bu benim. Evet. Ha şöyle annemin taytını göstereyim. Anneminkisi birinciymiş. Şurada anneminkisi böyle. Bir şey görmüyorum. Şöyle bir uzun tayt. Bunlar çok yumuşacık. Şu kadar. Oh, sünüyor bayağı bir. Parası 7.99. Sonra 7.99. Bulgarca yazıyor. O yüzden okumanız biraz <laughs> iyi şey olmayabilir de. Anlayamazsınız da. Şurada da cep gibi deseni var. Şurada. Ama gerçek cep değil. De şöyle katladım. Şimdi onu şuraya koyuyorum. Ben arkadaşlar bugünkü videomda değişik etraftayım. Hadi çabuk çabuk çünkü durabilir. Bu da 7.99. Bence hepsi 7.99'da. Taytların hepsi 7.99'da arkadaşlar bu arada. Unuttum söylemeyi.
Ay bunu ben çok beğenmiştim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Uzun bir tayt. Şurada cep desenleri var. Ben gerçekten doğru değil. <laughs> Çok güzel. Bunda fiyatı 7.99 göstermiştim. İlk önce yine de göstereyim kim görmediyseydir. Bence arkadaşlar bu videoya 100 like istiyorum. 1000 değil, 100 like istiyorum bu video için. Böyle videoları beğenirseniz aşağı kısmına yazın. Daha videolar gelecek, alışveriş videoları. Lütfen bir gün daha gideceğim. Bugün bir gün bilmiyorum ne zaman gideceğim kasabaya şimdi halamlara. O zaman orada şey videosu çekerim. Fiola'dan gezerken. Bunu çok iyi katlayamadım. Dur katlayacağım. <laughs> Şöyle. Bunlar benim dediğim gibi. Bir tane daha ilk önce bluzu göstereyim. Ben ellerim bulanık değil. Hazır mısınız? Şöyle bu kaç lira? Bu 5.99'du. Ben 5 TL'ydi. Baykuş şu an arkadaşlar. Çok güzel bir desenli. Ben bunu çok sevdim. O yüzden de aldım. Ben hepsini severek almaya çalışıyorum ki. Bir tane daha günüm ve arkadaşlar bu son şeyim olacak. Şurada 7.99. Daha bakayım. Şeyin adı ne? Kaç TL'ydi? Ha, arkadaşlar şeyin tişörtün parası 5.99. Yani 6 TL. Şöyle göstereyim ben de. 3 tane arkadaşlar 7.99 almışım ve bir tane de 5.99 almışım. Güzel. Bir tane de böyle aldım desenli. Arkadaşlar buradaki delikler değil gerçek. Bunlar böyle çizilmiş sade. Yani delik değil. Şu tarafını da göstereyim. Burada bu ve arka kısımda şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Yine fiyatlarını göstereyim. Ve burada da ben bakarak Clean A bu Clean A şeyin tight A. Arkadaşlar bu kadar benim videom. Şimdilik size bay bay.